Bu neden tehlikeli? Sıradaki bu ürünümüzü yine zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Arkadaşlar bu osuruk bombası diye adlandırılan bir şey. Aslında osuruk bombası değil. Bu neden tehlikeli? Sadece sesinden dolayı değil tabii ki de. Bununla arkadaşlarına şaka yaparsın. Mesela bunun içinde bir tane kimyasal var, onu anlatacağım sizlere. Heh. Görüyorsunuz yavaş yavaş şişiyor. Allah'ım. Allah'ım.
3 days later.
Patla lan. La patlasana. Niye patlamadı?
Dokunmak mı lazım acaba?
He? Ben dokunmam.
Ayağının ucuyla. <laughs> Pat!
Ya senin ya. Patlamadı lan.
İyi misin lan?
Allah'ım. Havada patladı. Arkadaşlar bunun tehlikeli olma kısmını sizlere söyleyeyim. Bunun içerisinde tuz ruhu var diye biliyorum. Tuz ruhu olmasa bile içerisinde sıvı bir kimyasal var. Şöyle yaklaş. Pırıl pırıl oluyor mu? Görebiliyor musun asiti? Asiti gördün mü? Arkadaşlar bu asit Allah göstermesin birinizin gözüne gelse büyük sıkıntı. Az önceki nasıl oldu lan öyle? Havada patladı.
Oğlum çok timing oldu ha, elinde patlasa.
Havada böyle gibi saçıldı. Aha şiş. Çok çok sert patlıyor. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Diğer videoda ne yapalım yoruma yazmayı unutmayın. TikTok'tan ürün satın alalım mı? Onun videosunu bekliyor musunuz? Hadi görüşürüz. Ben kaçıyorum. Anamı avradım.